Arkadaşlar burada farklı şeyler dönüyor. Vallahi ben grubumu kaybettim zaten çoktandır.
Александр.
Окей, скажи это еще раз.
Rica ederim.
Да, вот.
Rica ederim.
Да.
Rica ederim.
Rica ederim.
Rica ederim.
Да, сейчас правильно. Rica ederim, teşekkür ederim. Serkan Balat.
Ну, все,
Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün yepyeni bir gün. Yaklaşık üç saat önce uyandım. Şimdi yavaş yavaş toplanacağım, hazırlanacağım ve nereye gidiyorum? Okuldaki arkadaşlarımla buluşmaya gidiyorum. Evet, bunlar hangi arkadaşlarım oluyor? Bunlar önümüzdeki bir sene boyunca birlikte okuyacağım arkadaşlarım olacak. Ve Rus oluyorlar arkadaşlar. İnşallah sınıfımda Çinli yoktur. Şu anda yirmi iki kişi gözüküyoruz ve artık herkesin grup numarası yavaş yavaş belli oluyor. Biz de şöyle bir şey konuştuk. Grupta yazışmalar oluyor. Öğrenciler olarak okul başlamadan önce biz buluşalım, okulu gezelim, işte okuyacağımız yerleri gezelim, gidelim, görelim tarzında bir şey olacak. O yüzden bugün öğlen saat üçte buluşmaya gidiyoruz. Şu anda yaklaşık olarak saat on iki buçuk bir civarı. Hemen orada yemek hazırlayacağım. Ondan sonra da doğruca üniversiteye gideceğim. Gerçekten bilmiyorum orada kim olacak. Sınıftaki arkadaşlarımı görebiliyorum. Kaç kişi gelecek, ne kadar kişi olacak bilmiyorum. Tamamen random bir şekilde işleyecek. Ama eğleneceğimden eminim. Orada kiminle karşılaşacağım gerçekten bilmiyorum. Sınıfta herkes şu anda belli. Oradan görebiliyorum ama kaç kişi gelecek veyahut orada ne yapacağız tam olarak emin değilim. Yani her şey sürpriz olacak. Oraya gidince göreceğiz. Şimdi yemek yapıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyorum hemen gösteriyorum. Bunlar benim yıkadığım bulaşıklar. Evet, bir tane salamımız var burada ama bunu yemeyeceğim tabii ki. Bu dursun arkadaşlar. Domates, soğan yapmayı düşünüyordum ilk başta ama sonradan vazgeçtim. Fikrimi değiştirdim. Domates, salatalık, peynir yemek istiyorum. O yüzden domateslerimi doğrayacağım. Tuz atacağım böyle güzel bir şekilde. Direkt onu yiyeceğim. Aslında çok acıkmadım ama arkadaşlar sonuçta yiyeceğiz yani biz. Çıkmış bulunmaktayım. Evet, otobüs bekliyorum. Bir tık erken gidiyorum çünkü okuldan pasaportumu da almam gerekiyor. Çünkü pasaportum çıktı artık. İlk buluşma önemli bir buluşma. Çünkü ileride aynı sınıfta okuyacağım kişilerle birlikte buluşacağım için bir tık heyecanlıyım. Tüm herkes aynı otobüsü bekliyor. Bir de sanırım bir sıkıntı var. Sadece şu an kırk dört numaralı otobüsler çalışıyor. Herkes arkadaşlar aynı otobüse binecek. Büyük ihtimal ayakta gideceğiz bir saat boyunca da sıkıntı değil.
Все радисты с детства знают тройку самых важных слов.
Вы тупые. Еще раз. И вместе со мной вот начало тоже надо говорить. Давайте я вам сейчас отправлю в группу. Первое самое. Давайте. Три, четыре. Все радисты с детства знают тройку самых важных слов. эр тэ эф, Ку-ку, Бабо. Молодцы. Родился радистом, умру программистом. Родился радистом, умру программистом. Родился радистом, умру программистом.
Expecto Patronums.
Ну это
Также звали македонцев.
Alexander.
Александр.
Evet arkadaşlar, şu anda çok üşüdüm. Birisi bana ceketini verdi. Böyle koyun sürüsü gibi hepimiz ortalıkta dolaşıyoruz. Bize işte nerenin nerede olduğunu falan söylüyorlar. Birlikte oyunlar oynadık. Onları birazdan sizlere açıklayacağım. Şimdi bayağı üşüdüm ve şarjım az. Окей, скажи это еще раз.
Rica ederim.
Да, вот.
Rica ederim.
Да.
Rica ederim.
Rica ederim.
Rica ederim.
Да, сейчас правильно.
Rica ederim, teşekkür ederim, Serkan Balat.
О, о, Serkan молодец.
Serkan Balat. Ну все, ты уже.
Скажи это.
Ебать, какой морс! Это же не то же самое, что какой вкусный морс мне понравилось.
Да, какой он вкусный, да?
Да, мои э, слова становятся экспрессивными. Экспрессивными.
Saat şu anda çok geç oldu. Hava neredeyse kararacak. Ben dondum. Ne yaptık, neler yaptık size birazcık onlardan bahsetmek istiyorum. Şöyle yürüyeceğim. Arkamı da göstereyim. Burası bizim radyo elektroniçeski fakültetimiz olacakmış. Ya bir sürü yeri gezdik de kısaca anlatacağım. Herkesle tanıştım. Bence herkese güzel bir imaj bıraktığımı düşünüyorum gerçekten. Garip bir gündü. Güzel bir gündü. Biraz önce yemek yedik arkadaşlarla birlikte. iki üç tane arkadaş buldum kendime güzel. Onlarla birlikte yemek yemeye gittik. Orada oturduk, sohbet ettik, muhabbet ettik. Saat çok geç oldu. Normalde bu kadar uzun kalmıyorduk. Şöyle göstereyim. Burada başka gruplar da var. İşlem şöyle çalışıyor. Eğer ikinci sınıfa geçen bir vatandaş iseniz size görev veriyorlar. Diyorlar ki işte siz görev veriyorlar değil de siz gönüllü oluyorsunuz. Eğer kabul edirseniz, edilirseniz bu oluyor diye biliyorum. Gönüllü oluyorsunuz. Eğer kabul edilirseniz, kabul edildikten sonra size öğrencilere diyorlar ki alın bunları gezdirin, dolaştırın, işte siz tecrübeli insanlarsınız artık. Yani bir yıl sonuçta burada okumuşsunuz, tecrübeli insanlarsınız falan filan. Buraları anlatın diyorlar. O şekilde bir şey oldu. Şu anda buluşma gerçekleştirdik. Yarın çok büyük bir buluşma olacakmış. Yaklaşık olarak okulda okuyan iki bin tane öğrenci yarın ana binada buluşacakmış. Bu yüzden arkadaşlar yarın yine buraya gelmem gerekiyor. Bugün kısa bir tur yaptırdılar. Nerede derslerimizin olacağını falan filan gösterdiler. Zaten bildiğim şeyleri anlattılar. Herkesle arkadaş kurdum. Arkadaşlık kurdum. Oyunlar oynadık. Oynadığımız oyunları biraz söyleyeyim. Ortada daire oluşturduk böyle. Herkes önce kendini anlattı. Kendi ismini bir şekilde anlatmaya çalıştı. Mesela biri Diyor ki benim ismim bilmem kaçıncı Cumhurbaşkanının ikinci ismiydi falan filan. Ya dedim benim ismimi hiç kimse bilmiyor. Daha önce de duymadığınıza eminim dedim. Ben Bekir falan dedim. O şekilde kendimi tanıttım. Ondan sonra başka bir oyun olarak ne oynadık? Herkes arkadaşlar üç tane yalan söyle, pardon üç tane cümle söyledim. Ee, bu üç cümleden iki tanesi doğru, bir tanesi yalan. Herkes böyle kimse konuşmuyor. Birine sıra geliyor, iki saat düşünüyor falan. Düşünen var mı dedi. Ben de dedim ben düşündüm. Elimde arkadaşlar zaten tripod, kamera falan var. Dedim ilk cümlem YouTube kanalım var dedim. İkinci cümlem ben dedim evliyim dedim. Herkes böyle bir değişik bir bakmaya başladı. Üçüncü olarak ne dedim? Ne dedim hatırlayayım. Ha, üçüncü olarak dedim Türkçe konuşabiliyorum dedim. Benim Türk, Türk olduklarımı bilmiyorlardı. Üçüncü olarak Türkçe konuşabiliyorum dedim. Bazıları üçüncüyü seçti. Bazıları ikinciyi seçti. En sonunda dedim ben evli değilim falan filan. Evet, böyle oyunlar oynadık arkadaşlar. Orada bir tane çocuk vardı. Çocuk garip bir çocuktu. Nasıl garip bir çocuktu? Kötü bir şey değildi öncelikle de çok utangaçtı. Çocuk ismini sorduklarında çocuk sadece yere bakıyordu. Böyle bir on dakika falan yere baktı çocuk. Allah lan çukur varmış. on dakika falan böyle yere baktı. Dedi ki sıkıntı yok falan filan. Çocuğu alkışladık. O şekilde gerçekleşti. Ondan sonra fakülteleri bize gezdirdiler. Orayı gezdirdiler. Burayı gezdirdiler. Ondan sonra ben dedim aç olan varsa gelsin benimle dedim. Etrafıma bir sürü insan gelmeye başladı. Oradan bir kız çıkıyor. Üşüdüm bir de. Bir tanesi bana ceketini verdi. Güzel, hoş bir hareketti. Çünkü arkadaşlar ben salak gibi böyle kısa kolluyla geldim. Henüz Rusya'ya alışamadım diyormuşum ya. Rusya'ya bu şekilde geldiğim için, şu an bu şekilde olduğum için ben de üşüyor musun dedim. Üşümek ne kelime, donuyorum. Çıkarttı bana montunu verdi. Ben de dedim bakın gerçek nastavnik bu şekilde olur dedim. Görüyor musunuz dedim. Evet, durumlar bu şekildeydi. Video kaç dakika oldu bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi buradan Samokat'la birlikte otobüs durağına geçeceğim. Otobüs durağından da doğru yurduma geçeceğim. Yarın burada büyük bir buluşma olacak ve artık okulum başlıyor. Gerçekten çok mutluyum ama bu grubu, bu takımı dedi bir daha birbirinizi görmeyebilirsiniz yarından sonra dedi. Çünkü sınıfları böyle değişe değiştirebilirmişiz. Öyle bir şeyler falan olacakmış. Kısaca bize anlattılar çoğu şeyleri. Zaten buraya koymuşumdur. Ondan sonra herkes bana sordu. Biri Türkiye'ye gitmiş dedi nerelisin dedim. Ortada bir yerdeyim, tahmin et nerede olabilirim? Ankara diyor. Tüm şehirleri saydılar neredeyse. Bir tane çocuk vardı, bayağı bilgiliydi. Çoğu zaten Türkiye'ye defalarca gitmiş daha önce. O yüzden çok sınıfta bir popüler olduğumu düşündüm şu anda. Bir de kamerayla böyle çıkınca ayrı bir merak uyandırdı. Herkes geldi, bir şeyler sordu. Herkese cevap verdim. Güzel ilişkiler kurduğumu düşünüyorum arkadaşlar. Ondan sonra iki üç tane zeki bulduğum arkadaşımla birlikte, gerçekten kaliteli insanlara benziyorlardı. Daha önce yazılımla da uğraşmışlar. Onlarla birlikte dedim gelin siz burada yenisiniz, sizi çok güzel bir yere götüreceğim. Klasik olan has kebaba götürdüm arkadaşlar. Orada şavurma yedik. Evet, sanırım videoyu burada bitiriyorum. Çünkü zaten üşüdüm. Telefonumun şarjı da az kaldı. <coughs> Ölüyordum. Şimdi de buradan eve doğru gidiyorum arkadaşlar. Yarın çok büyük bir buluşma olacakmış. iki bin kişi, yaklaşık olarak iki bin kişi burada olacakmış. Çocuk diyor ki beni diyor bulamazsanız diyor size özel diyor böyle kocaman bir şey gi- giyineceğim. Beni kesin göreceksiniz diyor.
Burada buramda böyle nastavnik yazacak. Beni görmemeniz mümkün değil falan diyor. Neyse, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Arkadaşlar burada farklı şeyler dönüyor. Vallahi ben grubumu kaybettim zaten çoktandır. Davay davay.